Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, yeni bir yorumla karşınızdayım. Evet sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Evet, açılımı yapıyorum arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni yapıp yorumlarda paylaşabilirsiniz. Evet sevgili teraziler. Şimdi <clears throat> evet arkadaşlar, tabii bu hafta çok ilginç bir haftadan geçtik. Geçtiğimiz hafta. Şimdi sevgili teraziler, ben aldığım yorumlara göre de tabii geçen haftaki kahve yorumuna aldığım yorumlara istinaden tabii söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar tabii geçtiğimiz haftalarda bir dolunay vardı ve ardından tabii 2 gün önce bir yeni ay gerçekleşti. Tabii bu geçtiğimiz dolunayda birçok kişi belki de ben de aynı şeyi hissetmiştir. Böyle bir baş ağrısı gibi durum herkeste meydana geldi. Şimdi arkadaşlar tabii bu dolunaylar burca göre, yani dolunay olan burca göre tabii değişiyor. Şimdi mesela Uranüs'te tabii biraz daha böyle sert olabiliyor. Yani daha zor karar verilebiliyor. Şimdi bu konuyu tabii çok fazla uzatmayacağım. Sadece böyle söyledim. Şimdi sevgili teraziler arkadaşlar, ilk gördüğüm bakın bir yolunuz var. Şimdi iki tane yol var ve bu yol ikisi birbiriyle birleşiyor. Yani bu büyük ihtimal aynı bir yere gideceksiniz. Yani gideceğiniz yer. Ama bu uzak bir yer olabilir sevgili teraziler. Yani bir yurt dışı gibi ya da başka bir şehire mi gideceksiniz? Böyle bir durum olabilir. Burada bir akrep çıkmış. Akrebin olduğu yerde bir yarım ay çıkmış. Şimdi bakın bu ne anlama gelir? Şimdi genelde yarım aylar, yani bunlar tamamlanmamış bazı olayları işaret eder arkadaşlar. Yani tamamlanması gereken bazı şeyler vardır ve bununla ilgili bunların tamamlanması gerekiyor. Tabii bu Akrep Burcu ile ilgili birisiyle sizin yani bitmemiş bir meseleniz ya da bir şeyiniz varsa bu şöyle söyleyeyim, tamamlamanız gerekiyor bu kişiyle olan. Bilmiyorum artık ne yap. Hani belki ilişkiniz çok özel ilişkiniz yönünden olabilir. Yani bu kişiyle belki bir aranızda şey geçmiştir. Yani bir şeyin tamamlanması gerekiyor. Ama bu Akrep Burcu ve şunu da söyleyebilirim.
Burada bir de bir adak var sevgili teraziler. Burada hem adak hem de böyle şöyle söyleyeyim. Adağın olduğu yerde bir yılan sembolü çıkmış. Tabii bu bir gizli bir şeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Bir ortaya çıkabilir. Ve bu çıkan gizli şeyden sonra tabii bir de burada bakın terazi sembolü yine çıkmış. Yani sizin burcunuzdan olabilecek birisi çıkmış. Şimdi bu şu anlama da gelir. Şimdi bu şu anlama da gelir. Bu kişi zaten şöyle söyleyeyim, burç olarak arkadaşlar şeyde çıkmış. Bu yolun olduğu yerde çıkmış. Ve burada bir A harfi var. Bir de S harfi ama soru işareti çıkmış bu kişiyle ilgili. Kafanızda bir soru işareti mi var bilmiyorum. Bu kişiyle ilgili bir şeyiniz var. İkizler sembolü var. İkizler burcundan birisiyle bir tanışma durumunuz olabilir. Fakat siz bu kişiyle buluşabilirsiniz. Çünkü böyle iki kişinin bir buluşması çıkmış ama çok temiz görünüyor sevgili teraziler. Onun olduğu yerde bir kuş çıkmış. Bu kişiden ya haber gelecek, siz öyle hareket edeceksiniz. Ama önce haber gelip belki sonra buluşma durumunuz olabilir. Bir de sevgili arkadaşlar bakın burada merdiven sembolü çıkmış. Şimdi bu merdiven şu anlama gelir. Yani bir hedefiniz varsa bu kariyerle ilgili olabilir. Bakın bu ilişkinizle ilgili olabilir. Şimdi bazen bana yorumlarda yazıyorlar. Ben eşimle çok sıkıntı yaşıyorum. Şöyle oluyor, böyle oluyor ya da birlikte olduğum kişiyle yani bir şekilde mutlu değilim. Şimdi arkadaşlar tabii insanların hedefleri hayatta olması gerekiyor. Bu hedefler olmadığı zaman ne oluyor? Tabii bir rotasız kaptan gibi hayatımızda ilerliyoruz. Öncelikle bir hedefimiz olacak. Peki hayatımızın sonuna kadar mı bir hedef olacak? Yani bence de insanın hayatının sonuna kadar bir hedef olması gerekiyor. Yani yaşlılığını bile mutlu geçirmesi gerekiyor arkadaşlar ve bunun haricinde tabii mutlu bir evlilik, iyi bir iş, daha çok finansal özgürlük tabii çok önemli. Yani bir hedefiniz olmalı ve bu hedefiniz zaten büyük ihtimal var sevgili teraziler. Ben de yükselen bir teraziyim. Ve bu hedefinize adım adım çıkacaksınız ama vazgeçmeyeceksiniz. Bakın burada kocaman bir balık var arkadaşlar. Kocaman bir balık var.
Çok güzel bir nasibiniz var. Yani ben şunu söyleyeyim. Bu yıl terazilerin gerçekten çıkış yılı, kovalar gibi. Tabii kovaların çok başka şey olarak ama teraziler gerçekten de yenilik anlamında da teraziler bu sene çok iyiler. Şimdi sevgili teraziler, bunun haricinde bir yengeç sembolü de var bakın burada. Yengeç burcu ile ilgili bir konuda gündeme gelebilir. Eğer varsa çevrenizde. Bir de bunun olduğu yerde bir açık kapı çıkmış. Şimdi bu şu anlama gelir arkadaşlar. Yani kapı sembolü aslında bir nebze de açık kapılar. Yani sizin o kişilerle olan ilişkinizde iyiliği ve rahatlığı sembolize eder. Yani o kişiler size hiçbir şekilde karşınızdaki kişiler engel olmaz. Yani normalde burada hani kapı sembolüne benzer bir şeyin olması güzel bir şey. Yani sizin o kişiyle ilgili de yeni bir sürece gireceğinizin işaretini de verir. Yani çok belki o kişiyle ilgili bir şeyler yaşadınız ama artık o kişi kendini değiştirmiş de olabilir. Çok farklı bir dostluk, arkadaşlığa gidebilir ya da bir ilişkiniz, flörtünüz ya da şeyiniz varsa çok başka bir şeye de evrilip çevrilebilir. Bir de burada bir kadın sembolü var. Elinde böyle sanki tepsi çıkmış arkadaşlar. Hani böyle düğünlerde tutulur ya tepsi. Hani ona benzer çıkmış. Yani yakında bir terazilerin çok tabii evliliğine de şahit olabiliriz. Terazi burçlarının. Gerçekten terazi burçları evlenecek yani en şey burçlardan bir tanesi diye düşünüyorum ben. Çünkü anlaşılmayacağı burç yok yani. Terazi burcunun özelliği bu. Hani bugün şey deseniz, tamam mı? Hani yengeç deseniz yengeçin birçok anlaşamayacağı burç var ama terazi mesela öyle değil. Hani bir fark olarak söylüyorum. Yani terazilerin daha çok uzun evlilik ve şey yapma ihtimalleri yüksek arkadaşlar. Daha fazla ilişkilerinde daha verici olan bir burç ve bu şöyle söyleyeyim, burada yalnız bir üzgün erkek şeyi çıkmış ve bu kişi böyle bıyıklı gibi çıkmış. Böyle biraz sanki hani böyle uzun saçlı olur ya arkadaşlar, böyle şey gibi.
Evet, bir üzgün erkek yüzü çıkmış. Yani böyle birisiyle bir şeyiniz varsa bu da düzelebilir. Bir de bunun tam olduğu yerde sevgili teraziler bir böyle yol çıkmış. Sanki böyle bir tepeye gider gibi. Ama önünüz açık, siz hani zorlu bir, şöyle söyleyeyim, yol olsa da bunun sonu güzel, aydınlık diye düşünüyorum. Şimdi parasal konulardan biraz bahsedelim sevgili teraziler. Çok ilişkilerden bahsettik. Şimdi parasal yönden birilerinin de böyle desteğini alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Bakın bir araba mı satacaksınız, ne bileyim bir şey mi satın alacaksınız. Sanki araya böyle birileri girecek ve çok kolay böyle çözülecek gibi bir şey var. Bir de böyle sanki bir düğüm sembolü çıkmış burada. Bir düğüm sanki böyle hani çözülür şey gibi çıkmış, vaziyette çıkmış. Yani bilirsiniz bir düğümün böyle çözülme şeyi vardır ya, böyle çekersiniz hani çözülür. Ona benzer çıkmış. Şimdi bu tabii sembolik olarak bazı olayların kolay çözülebileceğinin de işaretidir bu. Bakın teraziler gerçekten de bu dönemde çok çok güçlü olabileceğiniz bir dönemdesiniz sevgili teraziler. Parasal yönden birilerini gerek böyle yöneteceksiniz, birilerine bir fikir vereceksiniz. Bunun karşılığında para da alabilirsiniz bu arada. Hani verdiğiniz fikrin şeyi o kişinin belki çok faydasına gelip size de böyle bir artı bir şeyi olabilir, etkisi olabilir. Bir de eğitim hayatından terazilerin ben şöyle doğum haritasına da baktığımda çok başarılı bir dönemde olduğunu söyleyebilirim. Özellikle böyle akademik seviyede böyle bir şeyiniz varsa bu anlamda çok başarılı görünüyor sevgili teraziler. İnsanları ikna etme, yani böyle bir etkileme konusunda bu dönemde çok önemli etkiler alabilirsiniz arkadaşlar. Size söyleyeyim. Burada bir kalp de çıkmış. Yani biri sizi gerçekten seviyor ama bu kişi çok belirsiz çıkmış arkadaşlar. Bakın bunun burcu büyük ihtimal ya akrep burcu ya yengeç ya da ikizler olabilir. Sevgili teraziler. Bu ayın 27'sinden sonraki süreç çok önemli. Özellikle Eylül'ün 5'ine kadarki dönem sizin için önemli sevgili teraziler. Çünkü ilişkilerinizde artık böyle çok netleşme döneminde olacaksınız.
Şimdi bu yeni ayın, tabii Başak yeni ayında terazilerin ne gibi bir şey oldu? Bir kere arkadaşlar eskisi kadar böyle çok şey değilsiniz yani. Böyle nasıl diyeyim? Çok seçici olacaksınız yani. Hani o kişinin, gerçekten karşıdaki kişinin böyle hani süt kadar temiz şey olur ya böyle hani o kişiyi sanki böyle sütten çıkma ak kaşık şeyindeki kişileri seçeceksiniz yani. Biraz abartı olacak söylediğim ama teraziler maalesef böyle bir şeyi olacak terazilere etkisi. Çünkü niye? Onu da söyleyeyim. Bir kere kare açısı terazi arkadaşlar. Yani 0 derecelik açıyı gösteriyor bu. Siz de sevgili teraziler, özellikle İstanbul'da yaşıyorsanız, İstanbul gibi böyle Marmara şeyinde seniz biraz açı bunu gösteriyor, kare açı. Astrolojik haritanızda böyle. Ama değilseniz 0 derecelik bir açı. Tabii ki şöyle bir farkı var bu ikisinin. 0 derecelik açılar arkadaşlar daha fazla şöyle söyleyeyim, ilişkinizde yenilikleri çekebileceğiniz bir süreç. Ama öteki türlü kare açı olduğu zaman, yani terazide çok daha farklı, böyle artık her şeyi çok tartacaksınız yani arkadaşlar. İnce eleyip sık dokuyacaksınız yani. O yüzden diyorum ya, Başak yeni ayları hep böyledir. Evet sevgili teraziler, sevgili arkadaşlar, başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Çok güzellikler diliyorum yorumu izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Şimdi bir tabağımıza da bir bakalım. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Evet sevgili teraziler, dileğinizi tutun arkadaşlar. Benim güzel enerjilerim güzel terazilere gitsin. Dileğiniz oluyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet. Üzerinizde göz var yalnız. Bunlara biraz dikkat edeceksiniz. Nazar dualarını okuyun arkadaşlar. Nazar, Saffat suresini, bunları tavsiye ederim. Bir de bakın burada şöyle söyleyeyim. Böyle balık çıkmış ama balığın olduğu yerde de arkadaşlar böyle şey var.
Hani sanki böyle bir çemberin içinde böyle, tamam mı? Yani bir nasibiniz var. Belki de bu çok uzun süredir etrafınızda fakat siz farkında değilsiniz. Yani buna bir kişi tarafından belki böyle bu da vesile olacak bu kişi size bunu getirebilir ya da siz bunu göreceksiniz. Yani bu para olabilir, bir eşya olabilir. N harfi çıkmış. Evet. Bir de yay sembolü var. Bir yay burcu ile ilgili bir şey de olabilir. Ve bu kişinin isminin içerisinde N harfi olabilir. Sevgili teraziler. 7 sayısı çıkmış. Bakın mucize. 7 gün bir ritüel yapın arkadaşlar. Bu 7 sayısını ben bu anlamda da tabii çok sembolize ediyorum. Ve 1 çıkmış burada. Evet. Çok ilginç şekilde. Bir tekliği ifade eder. Yani bir tek günde bile bir ritüel yaparak güzel bir etki yapabilirsiniz. Ama önce duaları okuyun. Evet sevgili arkadaşlar, başka da bir şey göremiyorum. Umarım yorum beğenmişsinizdir. Desteklerinizi yapmayı unutmayın kanala. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.